Arkadaşlar, aracımız iki bin on dört model Audi A üç. Bu aracımızda D S G tipi şanzıman kullanılmıştır. D S G'den kısaca bahsedecek olursak çift kavramalı kuru şanzıman olarak da geçmektedir. İki kısımdan oluşur. Bir mekanik bölümü. Mekanik, mekanik bölümünün yağısı kırk beş binde bir değişmesi lazım normalde. Bizim kullanıcılarımız değiştirmediği için D S G çok arıza veren şanzıman olarak da bilinmektedir ama kullanıcı hatasıdır bu genelde. Evet, buradan boşaltıyoruz. Diğer bir kısmımız da mekatronik bölümümüz. Mekatronik bölümümüz de otuz binde bir değişmesi lazım. Bunu da buradan boşaltıyoruz. Boşaltım işlemi bu kadar.